We beg of thee, rise.
Elden Ring, bu oyun hakkında gerçekten de ne söylemem gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Açık dünyası ve yepyeni dinamikleriyle bizi gerçekten de dumura uğratmayı başarmıştı. Souls dinamiklerini devasa bir dünya ile birleştiren oyun şüphesiz adını altın harflerle oyun sektörüne yazdıran yapımlardan biri oldu. Tabi Elden Ring'i bitirdikten sonra benim gibi oyuna 100 saatin üzerinde, belki de çok daha fazla zaman harcayanların tek bir isteği vardı. O da daha fazla Elden Ring. Şunu baştan söylemem gerekiyor ki Shadow of the Erdtree genişleme paketi tam olarak bu isteğimizi yerine getiriyor. Elden Ring'in sevdiğimiz yönü dünyası ve keşif hissiyatı olmuştu. Gittiğiniz her alanda, saptığınız her köşede farklı bir atmosfer ve mekanla karşılaşıyordunuz. Mağaralar, devasa kaleler, geniş alanlar ve tabii ki Souls oyunlarının vazgeçilmezi fantastik bölgeler. İşte yapım ekibi saydığım tüm bu unsurları Shadow of the Erdtree genişleme paketinde de geçerli kılmış. Oyun daha ilk dakikadan itibaren devasa olduğunu hissettiriyor. Daha da önemlisi gittiğiniz her köşede farklı bir mekan ve atmosferle karşılaşıyorsunuz. Bu paketin zaten büyük olacağını düşünüyordum ama bu kadar büyük ve detaylı olması beni fazlasıyla şaşırttı. Shadow of the Erdtree'nin hikayesinin merkezinde Miquella var. Onun ayak izlerini takip ediyor ve hikayedeki çok önemli boşlukları doldurmaya çalışıyoruz. Kendi kanıyla suladığı bir ilahi ağaç yetiştirmesiyle bilinen bu karakterin adını zaten Lands Between'de sık sık duyuyorduk. Genişleme paketinde de aynı zamanda üvey kardeşi de olan Kan Lord'u Mohg'un ona kozaya koyduğu bölgede, yani Mohgwyn Sarayı'nda başlıyoruz. Genişleme paketine girmek için ana oyunda General Radahn ve Kan Lord'unu alaşağı etmeniz gerekiyor. Burada kozadan sarkan ele dokunduğunuz gibi yeni mekanımıza da giriş yapmış oluyoruz. Oyunun genişleme paketi Land of Shadow isimli devasa bir bölgede geçiyor. Bu bölge ana haritaya tam olarak bağlı değil. Dilediğiniz zaman haritalar arası geçiş yapıp ana bölgeye dönebiliyorsunuz ama bu sefer çok daha farklı bir mekandayız. Tıpkı ana oyunda olduğu gibi genişleme paketine de devasa bir alanda başlıyoruz. İleride büyük bir harabe, ufukta gözüken bir kale ve bizi kavuracağını kesinlikle emin olduğumuz devasa bir ateş devi göze çarpıyor. Tabii bir yönlendirme olmadığı için topladığınız ufak ipuçlarıyla birlikte Miquella'nın ayak izlerini takip etmeye başlıyorsunuz. Etrafı keşfetmek ve her anlamda yeni bölgelere gitmek oldukça keyifli. Bu noktada oyundaki yeni karakterlerle iletişime geçiyor ve hikayenin gidişatının ne kadar değiştiğini fark ediyorsunuz.
Oh, terror incarnate!
Burada tabii ki spoiler verip keyfinizi kaçırmayacağım ama sizi bazı seçimlere zorlayan ve sonucunda ne olduğunu merak ettiğiniz bir hikaye sizi bekliyor. Zaten fragmanlarda da bir başka yarı tanrı olan Messmer'in oyuna dahil olmasıyla birlikte işlerin ne kadar karışabileceği konusunda ipuçları verilmişti. Sizi fazlasıyla tatmin edecek bir hikaye beklediğini söyleyebilirim.
Ben Elden Ring'i neredeyse %100 tamamlamış ve genişleme paketine kadar oyunu bir kenara koymuştum. Oyuna başladığımda ne kadar büyük bir hata yaptığımı fark ettim. Yeni bölgeye girdiğimde özellikle eşya konusunda ilk etapta bir hayli zorlandığımı itiraf etmem gerekiyor. Neyse ki alışmam çok uzun sürmedi ama bu süre zarfında kan, ter ve gözyaşı ile dolu birkaç mücadele atlattığımı söylemem gerek. O yüzden oyuna girmeden önce açıp birazcık ne var ne yok bakmanızda ve o el alışkanlığını yeniden kazanmanızda fayda var. Ha bu şu anlama gelmesin. Eğer oyunu yalayıp yuttuysanız ve genişleme paketinde elinizi kolunuzu sallayarak dolaşabileceğinizi düşünüyorsanız fazlasıyla yanılıyorsunuz. Yeni mekana 183 seviye ve en afili kılıcımla, en canlı zırhımla gitmeme rağmen boyumun ölçüsünü almam çok uzun sürmedi. Land of Shadow bazıları tanıdık gelse de onlarca yeni düşman çeşidiyle bize sıcak bir karşılama sunuyor. Buradaki en büyük fark ise sıradan düşmanların bile çok hızlı olması. Bu düşmanlara da bağlı olarak oyunun tarzı çok daha hızlı bir hale gelmiş diyebilirim. 8 farklı kategoride 100'e yakın silah oyuna eklenmiş. Ben özellikle yakın dövüş ve katana silahlarındaki bolluğu bayağı bir sevdim. Üstelik tüm bu silahları üzerinde test edebileceğiniz irili ufaklı yeni bosslarla birlikte geliyor. Ana oyunda olduğu gibi sonuca direkt olarak gitmek mümkün. Bu şekilde 10 ana boss'u bile kesmeye gerek kalmadan tamamlayabiliyorsunuz. Fakat Land of Shadow'u dolaşmaya başladığınızda onlarca boss mücadelesinin sizi beklediğini söyleyebilirim. Zaten oyunun geneline yayılan ejderleri, ateş devleri bile kestiğinizde neredeyse 20 boss'a ulaşmış oluyorsunuz. Bunun zindanları, mağaraları, kaleleri, yıkıntıları hesaba kattığınızda karşınıza neler geleceğini şimdiden hayal edebilirsiniz. Tabii tüm bunların yanı sıra yeni zırhlar, Spirit's Ash, Ash of War ve büyü çeşitlerini de unutmayalım. Yapım ekibi bu konuda elini pek korkak alıştırmamış. Birkaç tanesi favoriniz olabilecek yeni özellikler oyunda sizi bekliyor. Oyundaki yeniliklerden birisi de Grace'e oturduğunuzda karşınıza çıkıyor. Buraya sadece bu bölgede geçerli olan Shadow Realm Blessing isimli bir menü konmuş. Dediğim gibi oyun sonuna bile gelmiş olsanız yeni bölgeye geldiğinizde dengeli bir zorlukla karşılaşıyorsunuz. Karakter ilerlemesine etki eden bu sistem bir denge üzerine inşa edilmiş. Oyunun çeşitli bölgelerinde bulabileceğiniz iki tane farklı önemli eşya bulunuyor. Scadutree Blessing karakterinizin daha güçlü ataklar yapmasını ve güçlü atakları engellemesini sağlarken Consume Revered Spirit Ash ise adından da anlaşılabileceği gibi çağırdığınız Spirit Ash'lerin daha hasarlı vurmasını sağlıyor. Yani etrafı araştırıp bu iki eşyadan ne kadar çok bulursanız karakterinize bonus bir etki etmiş oluyorsunuz.
Shadow of the Erdtree başta da belirttiğim gibi devasa bir alana sahip. Ana oyunu yalayıp yutsanız bile sizi şaşırtacak mekanlar ve başarılı bir dünya tasviri bulunuyor. Elden Ring zaten devasa bir içeriğe sahipti. Genişleme paketiyle birlikte bu oyun gelmiş geçmiş en dolu açık dünya oyunlarından bir tanesi haline gelmiş. 50 saati aşan bir süre sonunda bile her yere dolaştığımı sanmama rağmen yeni bölgeler keşfetmeye devam ediyorum. Anlayabileceğiniz gibi sizi gerçekten de adının hakkını veren bir genişleme paketi bekliyor. Sonuç olarak Shadow of the Erdtree tıpkı Elden Ring'de olduğu gibi beklentilerim de üzerine çıkan bir genişleme paketi oldu. Ana oyunu oynadığımda dünyanın büyüklüğü ve doluluk oranı ile birlikte beni fazlasıyla şaşırtmıştı. Buradan kıdemli olmama rağmen aynı hissiyatı genişleme paketinde de fazlasıyla hissettim. Her köşesi ayrı bir detayla dolu, incelikle düşünülmüş bir işe imza atılmış. Yani üzerinde bir süre daha çalışılıp belki haritayı birazcık daha büyütseler ve buna Elden Ring 2 deseler hiçbir oyuncunun karşılaşacağı bu içerikler için şikayetçi olacağını düşünmüyorum. Elden Ring'i zaten severek oynadıysanız ek paketi muhakkak almışsınızdır ve benim yorumlarıma bile ihtiyacınız yok demektir. Eğer bu oyunu şimdiye kadar oynamadıysanız hem ana oyun hem de genişleme paketiyle sizi fantastik bir yolculuğun beklediğini garanti edebilirim. Oyunla ilgili şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Elden Ring ile ilgili daha fazla detaya web sitemizden göz atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. IGN'de kalın.